İçinde yaşadığımız bu dünya, bütün ihtişamı ile beraber hem bizim yuvamız, hem büyük ve işlek bir fabrika, hem sürekli dolup boşalan bir han, bir misafirhane gibi. Halbuki böyle işlek fabrika ve misafirhaneler genellikle işleyişleri ve gelip gidenleriyle beraber arkalarında çok fazla artık ve kir bırakıyorlar ve çabuk dağılmaya müsaittirler. Eğer devamlı olarak temizlenmezse içerisinde yaşanılmaz hale gelmeleri kaçınılmazdır. Oysa bu kainat fabrikası ve gelip giden canlılara ev sahipliği yapan yeryüzü misafirhanesi o kadar temiz, pak ve kirsizdir ki, lüzumsuz hiçbir şey veya tesadüfi hiçbir kir bulunmaz. Zahiri olarak bulunsa bile hemen ayrıştırılıp temizlenir ve düzen sağlanır. Demek ki bu fabrikaya bakan zat çok iyi bakıyor. Ve öyle güzel temizliyor ki, büyüklüğü nispetinde temizliğine ve nezafetine dikkat ediyor. Bir odayı bile birkaç gün temizlemezsek kirlenir, pislenir. Eğer bütün bu alemin temizliği yapılmasaydı, dünya çöplükten ve leşlerden yaşanamayacak hale gelirdi. Demek ki kainattaki bu temizliğin ve intizamın arkasında sonsuz ilim, kudret ve irade sahibi bir zat var. Onun Kuddüs isminin bir cilvesi ve emri ile bu işler yapılıyor.
Nasıl mı? Fabrika sahibinin ol emriyle göze bulaşabilecek toz ve kirleri göz kapakları temizliyor. Hava, yeryüzünde biriken toz, toprak gibi süprüntüleri üfleyerek temizliyor. Bulut bir sünger gibi yeryüzü bahçesine su serpip tozu toprağı yatıştırıyor. Göğün güzel yüzünü silinmiş ve süpürülmüş bir halde bırakıp vazifesini tamamlayıp gidiyor. Ve o temizleme emrini yıldızlar, atomlar, madenler, bitkiler, kainattaki tüm zerreler dinliyor. İnsan elinin ulaşmadığı her köşede bu temizliğe şahitlik ediyoruz. İlmi, iradesi, şuuru, kudreti olmayan tüm bu atomlar, bu büyük işleri nasıl görüyorlar? Sanki bir araya gelip dev bir temizlik şirketi kurmuş gibi koca kainat fabrikasını temizlemeye nasıl güç yetiriyorlar? Demek onları organize eden, ilmi, iradesi, kudreti her şeye yeten bir fabrika sahibi var. Onun emrinin altında bir çiçeğin yapraklarını, bir sineğin kanadını temizlemek kolaylığında ol emriyle koca kainatı temizliyorlar.